Alan dışında kaldım. Ne yaptın ya? Aman abi.
Marked an open door.
Pencereden bakacak birisi.
Marked a location. Marked a location.
Biri burada baygın.
Marked an open door.
Amanı kapanı sikeyim.
Marked an open door. Marked an open door.
Orada işte, fake arabanın orada.
Çok iyi değil abi.
Hayır.
Şimdi Hasan abi.
Marked a location. Marked a location.
Nerede abi?
Marked a location.
Geliyorum. Geliyorum.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Destek var mı?
Geliyorum.
Oynuyorum oraya.
Ahmet Tekin sen misin?
Marked a location. Marked a location.
Benim. Lan sabahtan beri konuşuyorum ya.
Al.
Ne?
Adam şurada bak.
Marked a location.
Sabahtan beri konuşuyorum da ses daha yeni geldi.
Aynen.
Marked a location.
He. Bak şurada duvar dibindeydi o adam.
İçeri girdi.
Help!
Neymiş ya?
Of. Has şerefsiz. İki kişi ya.
Ha, evet.
Aracımız nerede?
Soldakini baydım ben.
Umut sen bir daha bayarsan araçla basalım alanı. O tepe ne oldu?
Tepenin leşi gelmedi daha ya.
Drop'ta araç var. Gördünüz.
Adam var lan orada.
Adam var lan orada.
Adam arkasında arkasında.
Kaldırması var, direkt oyna.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Ya anasını ya.